Biraz su iç oğlum üstüne.
Çok kötü lan bu.
Oo, merhaba merhaba. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Kemal'le fantezi yapıyoruz.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bugün dokunduğunu ye, bul, kokla, yani ne olduğunu anlama videosu çekiyoruz.
Başka bir şey yapma ama.
Ben bazı nesneler vereceğim. İşte evde olan bazı eşyalardan, yeme, yiyecek de olabilir, yemeyecek de olabilir. İşte her şey.
Anladık oğlum.
Sen anlatmıyorum ben, ben anlatıyorum.
<laughs> Lan oğlum yavaş lan ya.
Yani video <laughs> video beğenmeye kanalına abone olma falan değil.
Neyse biz siktir git, bana bir şeyler bul. Hadi.
Evet arkadaşlar şimdi onları vereceğiz.
Hadi bak.
İşte Kemal ağzına sokacak.
Hadi tamam anladım. Lan oğlum gözüm.
<laughs> Koyalım. Ne olduğunu bulmaya çalıştık şimdi Kemal. Çok eğlenceli bir şey.
Bu şey. Ee, lan şey. Bu kullanılmadı değil mi?
Şey.
Şey ya bu. Ee, kulak temizleyici şey.
Evet, ilk nesnemizi Kemal hemen buldu. O yüzden de
Profesyonel. üç saygı puanı kazandım arkadaşlar.
bence koydum önüne.
Bu mu?
Tadına da bakabilirsin yani anlamıyorsan.
Yok oğlum bu şey ya. Oyuncak. Ben de çok kolay buluyorum ya. Motosiklet.
Helal olsun arkadaşlar Kemal'e. Kemal'e bir puan daha geldi. Şimdi bütün nesnemiz arkadaşlar burada. Bakalım bunu bulabilecek misin?
Bu ne oğlum?
<laughs> Ben de bilmiyorum işte söylersem.
Bunun içi dolu.
İçi dolu.
Aa buldum bunu şey mutfakta görmüştüm. Bu şey ya. Ee,
Şey değil. <laughs>
aa kokusundan anladım. Bu şey. Ee, bulaşık yıkamak için oğlum.
Şey değil adı.
Bulaşık yıkamak için.
Bulaşık yıkamasın.
Komet komet oğlum amına koyayım biliyorum ya.
Bulaşık yıkamasın değil oğlum. Komik ama bulaşık yıkamasın değil. Bu daha da neyse buldu.
Ya çocukluktan ben bunu böyle büyüttüm. Neyse bu ne? Oğlum bu biraz garip bir şeye benziyor.
<laughs>
Bu ne ya?
Oğlum şey ya, yanlış anlaşılma şey yapma.
Hmm, ne bileyim oğlum buna bu, bu. Sizin evde ne biçim şeyler var lan?
<laughs> Oyuncak oyuncak.
Bu ne biçim oyuncak ya? Bu oyuncak dediğin yani büyük insanlar için mi oyuncak? Şimdi yani şey yaptırtma burada.
Küçük küçük, küçük herkes oynayabilir.
Herkes mi oynayabilir?
Aslında oyuncak değil yani zaten yanıltmaya çalışıyorum şu anda, yani oyuncak falan değil. Yani bana ne, bul oğlum yani dokunarak bak ağzına sokabilirsin. <laughs> O şekilde.
Yok oğlum öyle olmaz ya. <laughs> Videomuz ban yer. Bu, bu bayağı bir bunu bilemedim ya. Bu ne ya?
<laughs> Oğlum tadına bak belki bulsun.
Bu şey falan mı ya? Silah mı?
Ona kadar sayıyorum yani son olarak saniye vereyim. Yani buldu buldu bulamadıysa hani bulamadı sayıyorum.
Dur bakayım.
on, dokuz, sekiz,
Oğlum şurasından anlayacağım da.
yedi, <laughs> boşalt bozma oğlum. altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Al bakayım.
Bu ne?
Al evladım.
Bu bir krem. El kremi yani büyük ihtimalle annemin falan.
Senin ağzını s- Hemencelikle buldu ya ulan.
Evet. <laughs>
Al bakayım.
Bu ne? Bu arkadaşlar şey, e, şey, suvenir nasıl? Suvenir Türkçe ne ya? Suvenir Türkçe ne? Suvenir değil mi oğlum? Oğlum hareketler yapıldığını anlıyorum. Suvenir nerede Türkçe? Bu.
Oğlum tamam anladık ya.
Buldu işte oğlum buldu.
Kalem kalem şeyi kabı. Neyse.
Bu kalem kabı değil ya, suvenir ama kalem kabı olarak da kullanıyor.
Buldu lan. Şerefsiz buldu. Şerefsiz buldu. İşte kalem kabı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şerefsiz buldu. Hadi bunu bul lan. Hadi bunu bul.
Bu, bu arkadaşlar şey, e, patates.
Lan senin amına koyayım.
O, tüm buralar şey yaptım ya.
<laughs> Oğlum nasıl bir şerefsizsin lan?
Yıkayıp geçseydim bari Allah'ım bak. O mutfağa gide gide patatesi mi yedim? Mutfağa gittiğini zaten anlıyorum. <laughs> Patates de en yani bilindik bir şey. Mutfakta ne getirse. Kemal galiba gözümü gözümü bağlayıp hırsızlık yapmaya çalışıyor.
Senin bana taktik yaptı.
<laughs> Oğlum zaten bunun gözü kapalı, evden bir şey yürüteyim. <laughs>
<laughs> Aslında ben kazandım yani. Neyse al Allah kahretsin.
Evet, kazanan Kemal olur arkadaşlar bu videoda.
Bunun ama ismini söylemen lazım. Öyle şey falan kabul etmiyorum.
Bu şey, e, ben bunun ismini bilmiyorum ama yani yeşil bu yağların üstüne tökü.
Kaybettin, kaybettin. <laughs>
Neydi bu? Kaybetmiyorum o zaten üç dört sene.
Dur okuyayım ismini. <laughs> Ben de bilmiyorum.
Seninle ay. Bir dakika bakayım. O işte oğlum yağla kapatmak için sürülen şey diyorum işte, ne diyeyim buna? Zilyonka, Türkçe ne bunlar?
Arkadaşlar diskalifiye Elvin kaybetti. Gözünü açtı. Diskalifiye hepsi plandı bunun. <laughs>
Oğlum ne öyle bir şey mi var ya, ne alaka?
Neyse.
Oğlum buldum işte yağ suyu.
Tamam lan tamam ağlama tamam ya. Sen kazan.
Senin de tamam tamam.
Tamam ya tamam.
<laughs> İşte mesela kaz ne kazandım?
Sen kazan. Şimdi bir şey derdim de neyse. <laughs>
Hakikaten oğlum kazandık da ne kazandık? Ceza da yok. Şey de yok. Ne, neyse ben bu kadar eziyet çektim yani video için.
Şimdi Nivle'nin <laughs> koçum.
Aa oğlum elini siktir oradan, elini kolum kırdı.
Neyse şimdi Elvin kazandı hakikaten. Yani ben bilmiyorum şimdi şerefsizlik yaptı mı yapmadı mı.
Bu kadar duygu...
Yani çünkü alttan bakıyordum galiba bakıyordu. Şerefsizlik yapıyordu.
Şerefsiz yapanın kanalı on aboneye geçmesin.
Yani o yüzden Elvin'in kanalını alta koyacağım. Yani benden de kıyak olsun biraz arkadaş benden faydalansın.
Allah Allah razı olsun abi.
Faydalansın derken yani kötü manada değil. Aa, neyse böyle ya. Bu da böyle bir video oldu.
Açıklama yapmasaydın daha anlaşılır olabilirdi. Böyle videoda cezası falan yok.
Oğlum ne bileyim ya, bu videoya hiç ceza falan düşünmedim.
Şaplak, bir tane şaplak atayım ben ceza olarak.
Tamam at, at, atma ya, atma neyse. <laughs> Buraya montajla şaplak koyarım ben.
Ben attım. Neyse arkadaşlar, kanala abone olun, video beğenin, akrabalarınıza falan söyleyin ki herkes bu video izleyip eğlensin.
Bu şansı yakalasın, evet. Yani.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sen söyle, ben söylemeyeyim.
Hadi lan bir tane ceza yapayım. Su, sumak yiyeceğim ya, sumak yiyeceğim.
Sumak.
<laughs> Arkadaşlar şimdi cezamı çekiyorum.
Eline dök.
Tam bir erkek, tam bir erkek. Şöyle gördüğünüz gibi şunu elime döküyorum.
Şunu şuraya koyayım.
Bu arkadaşlar şimdi acı biber değil mi? Çok ekşi bir şey. Yani ismi sumak. Zaten Türklerde sumak var ya, sumak derler. Sumak yiyeceğim. Bakalım yiyebilecek miyim zaten. Yani çok ekşi bir şey.
Niye yiyemezsin oğlum?
Oğlum bu bir şey yapmaz değil mi bana?
Çıkar, girersen bir şey yapmıyor da çıkarken biraz sıkıntı o. Biraz su iç oğlum üstüne.
Çok, çok kötü ya bu.
Hoşça kalın arkadaşlar.